Yüzünüzden Allah kahretsin sizi.
Allah seni kahretsin be.
Çirkef misin sen ya?
Azize!
Bu ne be?
İstesem yarış olurdu.
Sen, sen...
Bak harbiden yanlış anladın.
Bu kim lan? Ben bu apartmana erkek girmeyecek demedim mi?
Oo.
Sen kimsin lan? Kimsin?
Azize'nin kocasıyım.
Gösterin yüzüklerinizi. Hadi göster yüzüğünü.
Şimdi teyze.
Bir anda patladı çekildi pim. Duyanlar diyorlar bu çocuk kim?
Yüzük yerine.
Ben, ben susarım.
Bunu göstersem.
dokuz milimetre. Sizinle takılamam mako harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak. Valla tekte.
Ne yaptık biz size, ne yaptık? Hor gördüğünüz başımıza eğdik. Hakaret ettiniz, sustuk.
Bir de ne yaptık diyor. Huzurumuzu bozdunuz, huzurumuzu.
Bir ikiniz de susabilir misiniz artık ya?
Yok yavrum, susamayız. Bu insanlar geldiler bizim evimizi aldılar.
Allah kahretsin senin de evinde.
Haşmet yetiş Haşmet. Vallahi bizi öldürecekti.
Abi, abi bu kız geldi benim üzerime yürüdü. Kolum çok fena şu an.
Abartma istersen anne, abartma.
Dağdan gelmiş olabilirsin ama burası dağ başı değil kızım. Vahşi şey. Ağzını burnunu kırarım.
Hele bir dokun bana. Hele bir dene bakalım.
Öte git.
Çıldırmış mı çıldırmış.
Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok. Anladın mı?
İstemiyoruz sizi bu okulda. Gidin.
Yavaş. Hayırdır roket takımı?
Atın bunları okuldan ya.
Ne oluyor? Kim kimi atıyormuş okuldan ya?
Mert her şeyi anlattı. Dağdan mı gelmişler, ormandan mı belli değil.
Bir dakika, bir dakika. Hanımefendi, burada huzur kaçıran biri var. Ama onlar çocuklar değil.
Siz kim oluyorsunuz da müdahale ediyorsunuz?
Velileriyim. Var mı bir sakınca?
Velileriysen terbiye öğret.
Ya çocuk bunlar, çocuk. Hadi onlar öğrenir. Sizi ne yapacağız?
Uyumsuz bunlar Nurgül Hanım.
Öğretmenim ilk Mert başlattı.
Hah, al buyur. Aynı anama benziyor ha Azize. Oğlum, kardeşsiniz oğlum, siz kardeşsiniz, tamam mı? Yapmayın böyle şeyler. Fırıldak. Kimseye dalaşma ha. Tamam. Ama kendini de ezdirme. Uf. Uf. Kızım bu ne? Nasıl bir çorba bu? Yemin ediyorum var ya, ölüyü diriltir bu.
Annemin çorbası. İlk sahurda hep bundan yapardı. Bize bütün aile Ramazan gelsin de bu çorbadan yapsın diye beklerdik.
Bak sana ne diyeceğim. Sen bu yemek işlerinden bayağı iyi anlıyorsun ha. Gel seni bizim mutfağa şef yapalım. Yok yok. Çorbayı menüye koyacağım sana söz. Ama önce buna bir isim vermek lazım. Öyle değil mi? Balı olsun.
Niye giyinmedin hala?
Tuvaletim var o yüzden.
E tamam ni- niye girmiyorsun, gir.
Ya bir şey desene.
Tamam. Devran, Devran biraz acele eder misin?
Kıvranın, kıvranın, biraz daha kıvranın. Dar edeceğim bu evi size. Havarızı kendiniz kovacaksınız.
Devran duyuyor musun beni?
Ya duyuyorum, rahat bırakın. Allah Allah.
Abla ben herhalde tutamayacağım.
Hayır, hayır, dur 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 bir dakika Devran.
Asker ocağında ben böyle darlanmadım ha.
Ne yapıyorsun içeride bir saattir?
Çocukların yanında anlatmayayım istersen.
Burası senin mi?
Ha benim.
Hepsi mi?
Komple.
Kaç tane var?
Yüz bin tane.
İsteyerek mi geldik biz buraya?
Kızım o saçları tek tek yola eline veririm şimdi. Yapsınlar beni delirtme.
Delirecekmiş, duyuyor musun? Delirecekmiş, bana delirecekmiş. Delirsene bir görelim.
Bahçeyi de bulamadım.
Ben bilirim o bahçe bulanları. Hadi girin bakayım şu önüme.
Erkek benim, tamam mı?
Seni bir benzeteyim de.
Yavaş. Hadi bakalım dene. Dene, görelim. Sakın, sakın onlara ellerini kaldırmayacaksın bir daha. Çok kötü olur. Ben diğerlerine benzemem. Benim gözüm döndü mü ben hiç kimseyi görmem. Sen yaşlıymışsın, ev sahibiymişsin. Bir ayağın çukurdaymış. Umurumda olmaz, tamam mı?
Amca ne olur bizi dışarı yollama. Evimize götür ne olur ne olur.
Yok kızım yollamayacağım, merak etme. Siz evinizi biliyor musunuz? Telefon numarası var mı ezberinizde?
Devran Alaz. Devran Alaz bizim eniştemiz.
Bakayım Devran Alaz. Vallahi Devran Alaz var ama bu sizin enişteniz olmayabilir.
Evet bu tipsiz. Evet. Bu, bu bizim Devran eniştemiz.
Burada iki çocuk var efendim. Azize Hanım'ın kardeşleriymiş.
Allah.
Tamam tamam. Tutun onları. Küçük kayınçoyla baldız benim onlar. Geliyoruz.
İyi de nasıl, nasıl oldu? Nasıl gittiler otele?
Yani keramet otelde değil, otelin sahibinde kızım.
Devran enişte.
Sakın dokunma, uzak dur. Lan! Ne yapıyorsun?
Gürleşiriz biz estiği yerden, gürleşiriz biz kestiğin yerden. Yanlışı dur demeyi öğrendik eskilerden. Biz yaptık yine biz bozduk, sınırı çizdik bize de uyduysa çak diyoruz ben diyene.
Hoş geldin enişte abi. Devran abi hoş geldin.
Hoş bulduk Ortanca baldız. Nasılsın?
İyi, yemek yiyecektik biz de. Sen de gelsene.
Yok ben gelmeyeyim.
Doğru. Sen kendi evinde yersin. Biz burada anca pırasayla bulgur pilavı yeriz.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Var ya, ben pırasa için kurşun atar kurşun yerim. O kadar çok seviyorum. Acıkmıştım da iyi oldu.
Niye yemiyorsun?
Ya kızım, ben pırasadan nefret ederim.
Yani kurşun atıyordun.
Ya çocuklara ayıp olmasın diye öyle şey yaptım ben.
Ekmek yaz, ekmekle ye.
Öyle sıra sıra baştan, yetimhane yolları taştan.
Bu evde sana yer yok. Git buradan.
Vallahi lan pırıldak.
Vallahi böyle sıra sıra baştan senin ev yolları taştan hadi.
Ne? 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 Ben sana sözümü çiğneme. Boyunun ölçüsünü alırım dedim.
Vallahi bana diyordun ama sen de iki gündür sadece havlıyorsun damat. Bir de ısır bakalım da nasıl ısırıyormuşsun onu görelim.
Benden günah gitti.
Ne? Ne baskını?
Baltimore, İzmir, Ghostface Kilas, Barbekü grill ya da mangal şivas.
İnatlaşacağım diyorsun ha? Laf dinlemeyeceksin illa. Tamam mı lan? Hadi bakalım kimin eşeği daha çok anırıyor?
Doğru konuş. İkiniz de susun. Tek kelime daha etmeyeceksiniz. Sesini kesip oturacaksın Cemo. Sen de öyle.
Azize bırak.
Lütfen konuşma. Yeter. Yeter, sus artık. Sakın bir daha kardeşimle arama girme. Devran doğru konuş. Devran koş.
Lan koş Devran, koş Devran.
Onu bulmamız lazım, onu takip etmemiz lazım çabuk.
Emrin olur hanımım. Ne çaldınız siz? Ha, hiç hırsız tipi de yok sizde. Fırıldaklar.
Biz bir şey çalmadık. Annemizin bileziğiydi zaten o.
Evet, annemizden yadigardı. Ablama doğum gününde hediye etmişti. Sonra yukarıdakiler bizden aldı.
Zaten ablam işe başladı. Yakında para toplar, bileziğimizi alırız.
Şimdi seninle konuşacağız.
Devran bu iş konusunu açacaksan hiç kendini boşuna yorma. Ben işimi bırakmayacağım.
İyi bırakma.
E ne konuşacağız o zaman?
Bunu.
Ben senden hediye falan kabul etmem istemiyorum.
La havle kızım önce bir bak. Ben sana bir şey vermiyorum. Bu zaten senin.
Sizin düşmanlığınızın bedelini ben ödemeyeceğim. Sen ödeyeceksin. Azize! Kes sesini! Nefret ediyorum hepinizden. Sen ölünce her şey bitecek. Ben de o adamla asla evlenmeyeceğim.
Hayırdır? Damadı göremedin diye mi bu öfke ha?
Bırak, bırak beni.
Ben sana ne dedim?
Sakın! Artık ben varım.
Benimle evliyken elin adamlarına sarılıp beni dile düşüremezsin. İzin vermem.
Salak yerine konmama izin verirsin ama değil mi? Ya senin sevgilin kendini başka türlü tanıtıp benim evime girdi be.
Evine.
Ev, evine, ev, evine, evime ne, ne haltsa ne fark eder?
Kızım, bana bak. Kıskanıyor musun beni? Doğru söyle.
Devran ben senin neyini kıskanacağım ya?
Benimle evliyken elin adamlarına sarılıp beni dile düşüremezsin. İzin vermem.
Salak yerine konmama izin verirsin ama değil mi? Ya senin sevgilin kendini başka türlü tanıtıp benim evime girdi be.
Evine.
Ev, evine, ev, evine, evime ne, ne haltsa ne fark eder?
Kızım, bana bak. Kıskanıyor musun beni? Doğru söyle.
Devran ben senin neyini kıskanacağım ya?